Bu vereceğim haber bana ulaşan bir bilgi notu. Bir telefondan seni arayacaklar. Lütfen bir dinle, güvenilir bir arkadaşımız dedi. İyi, peki dedim ben de. Bana mesaj atan da fazla güvenilir, çok güvenilir bir zat-ı muhterem, çok sevdiğim, çok değer verdiğim bir dostumdu. Kulis değil, tekrarlıyorum. Kulis değil, kulis olsaydı zaten söylerdim ve haberimin bütün cümlelerini bitirirken mış, miş diye bitirirdim. Bilginin kaynağı AFAD. Kendisini bana savunmak isteyen bir beyefendi, kendisini savunmak isteyen bir beyefendi, AFAD'ı değil, kendisini savunmak isteyen bir beyefendi. Çok ilginçtir. Süleyman Soylu'yla bir zamanlar aynı siyasi parti içinde bulunduğumuzu da bana hatırlatarak, yani benim Süleyman Soylu'yla, çünkü Süleyman Soylu Doğru Yol Parti İl Başkanı, İstanbul İl Başkanı iken ben Profesör Doktor Tansu Çiller'in danışmanıydım. Peki konu ne? Konuyu anlatacağım. Bakın şöyleymiş demiyorum. Olay şöyle. Bizzat yaşayan biri anlatıyor bunu. AFAD'da meğer aynı Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde olduğu gibi bütün yer koşullarını, yani deprem, sel, su, yağmur, kar, çamur, her şeyi anında bildiren bir yazılım mevcutmuş ve bu anında, o anda eş zamanlı olarak AFAD'a sürekli, yani hiç kapanmayan e, ekranlarına, bilgisayarlarına bilgileri geçiyormuş. İlk deprem dört on yedi, sıfır dört on yedi, Pazarcık, altı Şubat Pazartesi. Anında geçmiş. Bilgi anında geçmiş ve anında geçer geçmez de AFAD'ın böyle kamu kurumlarının hepsinin özel kuruluş sözleşmeleri vardır. Bunlar kanunla kuruldukları için kanunlar bunlara hem yetki verir ama aynı zamanda da sorumluluk yükler. Yani bizim Cumhurbaşkanımız gibi değildir. Bizim Cumhurbaşkanımızın maşallah her şeye yetkisi var, sorumluluğu yok sadece. AFAD öyle değil. AFAD'ın yetkileri var, çok yetki verilmiş ama aynı zamanda da sorumluluk yüklenmiş. AFAD gelen bu bilgilerle tabii ki henüz daha o anda o üç dakika iki dakika içinde bakanın haberi olacak hali yok. Ama hemen çalışmalar başlatılmış. Çünkü kanun gereği AFAD böyle durumlarda Hemen derhal gelen bilgilerin ardı ardına gelen bilgilerle birlikte ilk kırk beş dakikada oluşacak oluşan durumu rapor etmek durumunda kime? İlintili olduğu İçişleri Bakanlığı'na. Tabii ki eş zamanlı olarak rapor hazırlandığına ilişkin işte Pazarcık'ta yedi onda dört baştan öyle bildiriliyor bana gelen bilgiye göre büyüklüğünde bir deprem olduğu ve çok büyük zayiat verilebilme ihtimalinin de kuvvetle yüksek olduğu. Bilgi bakanlığa gidiyor. Bakanlık da aynı anda Süleyman Soylu'ya ulaşıyor bilgiyi. Evet, Süleyman Soylu'ya bilgi veriliyor. Süleyman Soylu da kalkıyor tabii ki bakanlığa gidiyor. Ve aynı zamanda iki bakana bilgi veriliyor. Bunlardan biri Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, diğeri Turizm ve Kültür Bakanı Mehmet Ersoy. Üç bakan bir araya geliyorlar. Benim bildiğim kadarıyla. Başka bakan benim bildiğim kadarıyla yok. Üç bakan bir araya gelip derhal neler yapılması gerektiği konusunda konuşmalara başlıyorlar. Mehmet Ersoy'un davet edilmesinin sebebi büyük ihtimalle depremin e, yaratacağı e, evsizlik, konutsuzluk ya da konut problemlerini çözebilmek amacıyla tatil köylerinden nasıl istifade edilebilir diye. Neyse, üç bakan hummalı bir faaliyete başlıyorlar ve Süleyman e, Hulusi Akar deprem bölgesindeki garnizon komutanlarını arıyor. Daha doğrusu tek tek hepsini aramıyor da galiba bağlı oldukları en büyük komutan kimse arıyor. Komutan arıyor. Ee, Süleyman Soylu da Jandarma Genel Komutanı'nı arıyor. Doğrudan, bölgeyi değil. Doğrudan Jandarma Genel Komutanı'nı arıyor. Jandarma Genel Komutanı'na bölgeye talimat vermesini, jandarmanın teyakkuzda olarak hemen operasyon için kendilerine verilecek mahallelere gitmesi talimatını veriyor. Alınan bilgiler, verilen bilgiler bunlar. Henüz Cumhurbaşkanı'nın haberi yok. Evet. Sabah namazına kalktığı öyle söyleniyor. Ben bilmiyorum. Allah kabul etsin. Herhalde sabahları namaza kalkıyordur Tayyip Bey. Ee, sabah namazına kalktığı tahmin edilerek artık bilgi verilmesi gerektiği konusunda mutabakat varılıyor ve Erdoğan haberdar ediliyor. Konudan haberdar ediliyor. Ve ama bunu Süleyman Soylu ya da Hulusi Akar direkt aramıyorlar. Cumhurbaşkanlığına haber veriyorlar. Cumhurbaşkanlığında haberi alması ve Cumhurbaşkanına iletmesi gereken kişi haberi aynen aktarıyor. Belediyelere telefon edildiği, A K P'li belediyelere telefon edildiği, E, belediyelerin derhal tedbir alması için harekete geçme, geçirildiği, belediyelerin itfaiyelere talimat verdiği, yani kendi sorumluluğu altındaki belediyelere talimat verdiği, garnizon komutanlarının keza kara kuvvetlerine aracılığıyla jandarmanın da genel komutanının da jandarma, bölgedeki jandarma komutanlarına talimat verdiği ve harekete geçildiği haberi Erdoğan'a bildiriliyor. Evet. Haber doğru. Erdoğan beklenen tepkiyi koyuyor. Ne söylediğini bana aktaran kişi net bilmiyor. Yani Erdoğan telefonda Süleyman Soylu'ya net neler söyledi bilmiyor. Ancak Süleyman Soylu'ya da daha sonra yine, yani daha sonra derken hemen belki de üç beş dakika sonra arayıp aradığı Hulusi Akar'a da Mehmet Ersoy'u arayıp aramadığını bilmiyor. Çok ağır sözler ettiğinden emin. Sayın Cumhurbaşkanı'nın her iki bakana da, her iki sayın bakana da çok ağır sözler ettiğinden eminim ve bizler hemen AFAD olarak operasyonu durdurduk. E dedim, askerlerin bir ara göründüğünü, yani e, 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 depremin ilk saatlerinde, işte o ilk saatlerde görünen bazı askerler operasyonun, yani askerlerin müdahalesiyle ilgili emrin geri alındığından haberi olmayan gruplardı. Onlar da zaten daha sonra hiçbirisi görülmediler. Hepsi geri çekildiler. Ne yani dedim. Bütün o yirmi dört saat askerin, jandarmanın sahaya inmemesinin sebebi ve bunu önleyen kişi Sayın Cumhurbaşkanı mı? Bütün o yirmi dört saat askerin, jandarmanın sahaya inmemesinin sebebi ve bunu önleyen kişi Sayın Cumhurbaşkanı mı? Bütün o yirmi dört saat askerin, jandarmanın sahaya inmemesinin sebebi ve bunu önleyen kişi Sayın Cumhurbaşkanı mı? Ne yazık ki evet.
Siz mecliste kendinize zam yapacağınız zaman saniyesinde orada oluyorsunuz. Bizim evlatlarımız burada yirmi dört saati geçti Allah. Evlat acısı çekesiniz evlat. Evlat acısı çekesiniz. Lanet olsun hepinize de.
AFAD'ı da AKUT'u da hiç görmedik çünkü hepsi Rönesans'ta çalıştı. Aramız çok fazla değil yani. Yürüme Mesafesi üç dakika. Beni Urfa'dan arıyorlar, diyorlar ki Hatay'dan gümbür gümbür çalışmalar yapılıyor. Biz burada karanlıkta oturuyoruz. Orası disko gibi aydınlatılıyor. Önüne T V kanalları da yerleştiriliyor. Herkes Hatay'dan bir şeylerin çıktığını zannediyor ama biz burada karanlıkta boş enkazın önünde oturuyoruz. İlk gün AFAD ve Akkutu geldiğinde bize dedi ki buradan zaten canlı çıkmaz dedi. Biz karşı tarafa gidiyoruz. Yani bizim enkazımızdan önce umudumuzu öldürdüler. Şuradakiler tırmıkla kanırta kanırta pirincin içinden taş ayıklar gibi kazdılar, kolunu çıkarttılar, bacağını çıkarttılar. Dün birisini çıkarttılar. Yaşı benim enişteme uyuyor. İnşallah değildir. Kafası yok. Nasıl teşhis edeceğim? Birinci gün bizim olmasın diye yalvardım. Allah'ım diyordum, ölüler benim olmasın. İkinci gün, üçüncü gün diyorum ki Allah'ım lütfen ölümü bulabileyim. Şimdi diyorum ki Allah'ım lütfen tek parça halinde ver. Şu anda da diyorum ki inşallah teşhis edebilirim. Ya bu bir doğal afet. Ben bunun için on gün bekleyemem. Çünkü oradakiler şişiyorlar, morarıyorlar, tanınmaz hale geliyorlar. Ben enkazımı nasıl tan- tanıyacağım? Bana sadece onları nasıl tanımam gerektiğini söylesinler. Siz bekleyin, şişmeyin, aman ha ölmeyin, biz geliyor. T V'de görünüyor böyle bol ışıklı, e, kimse yok mu, kimse yok mular diye. Biz de olmadı, kimse yok mu diye bağıramadık. Bunu yapan kimse yoktu taş taşın üstünde. Bu, bunu bile yapmadık biz. Oradan bağırıyorlardı sessizlik diye. Biz kepçelerimizi durdurup diyorduk ki aman bir can bir candır, onlarınki çıksa da olur diye bekliyorduk. Bugün geldiler. İnşallah yarın da gelirler. Çünkü yarından umudum yok.
Orada insanlar üst oturmuş. Ya ne bir parça ekmek, ya ne bir yardım, ne bir araç, ne bir gereç. Hiçbir şey yok. Ya bir insan anons eder ya. Belki arkadaş moralinizi bozmayın. Biz sizin yanınızdayız. Biz sizinle beraberiz. Ya insan bunu söyler. En azından bunu söyler. Ya bir tas çorba getirin şu millete dağıtın. Ya Allah'tan korkun ya. Allah'tan korkun ya.
Şu an Antakya'dayım. Şurası kayınpederimle kayınvalidemin olduğu ev. Tam şura şu avize. Buradalar. Buradalar. Buradan bize yardım edin diyen bir sürü insan var. Sesleri geliyor. Bize yar bize yardım edin diyen bir sürü insan var. Ve AFAD görevlilerinden hiçbiri yok.
Yardım ekiplerinin ekipmanlarına bile el konuldu, başka bir yere gönderildi. Maalesef AFAD'ın bu konuda herhangi bir yardım ekibi de gelmedi buraya.
Bir tane demir kesme makası yok. Adana'dan demir kesme makası getirttik. Bir tane demir kesme makası yok.
Abi levye yok ya, levye levye. Kapıyı açacak levye yok. Kesecek yok ya. Polonya drone'la gelmiş. Termal kamerayla Polonya, Amerika gelmiş.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin arabaları, İstanbul'un, Balıkesir'in. Bu konvoy kilometrelerce gidiyor. Bu yolu saat gece birden beri açamadılar. Herkes burada mahsur kalmış durumda. Yardım kamyonları, yardım tırlarının hiçbirisi adresine ulaşmıyor.
Yaklaşık beş altı saattir buradayız. Burada bu kadar saatte insanlar canını kurtarabilirdi. Evet, kesinlikle. Ya Adıyaman'a bir araç verilmedi ya. Bir tane araç yok.
Adıyaman'a giden araç bomboş gidiyor. Buraya gelen araç geldiği zaman
bilgilendirmek yok. Yardımcı olmak yok. Kendi imkanlarımızla bile gidemiyoruz.
Yarısı dışarıda adamların. Ha, bir tane Allah'ın kulu yok. Nerede bu hükümet? Bu nerede bu Recep Tayyip Erdoğan? Nerede? Nerede? Hani seksen dokuz doksan dokuz depremini eleştiren adam nerede? Maraş'ı sildiler mi?
Burada bir tane kızı buldum. AFAD yok, kimse yok. Yardım bekliyoruz. Kızı ben buldum. Ses geldi evin altından. Buse diye biri ablası yanında yatıyor. Yan tarafında da beş kişi yatıyor. Şu an kız burada, yardım bekliyoruz ve şu an konuştum. Ablam yanında öldü diyor, yardım istiyorum diyor. Ağlıyor.
Arkadaşlar ailem enkazın altında. Şu anda Mercimektepe Mahallesi Adnan Menderes Sokak numara on yedi on iki Şubat Kahramanmaraş adresindeyiz ve gelen hiçbir ekip yok şu anda. Çalışma yapılmıyor. Hava sıcaklığı eksi sekiz derece, dondurucu bir soğuk var şu anda. İnsanlar var sadece, vatandaşlar, bir şey yapmaya çalışıyoruz, yapamıyoruz.
Sana on bin veririm. Neyime vereceksin on bin? Kimime vereceksin on bin?
Ha, Hatay, Hatay harap olduktan sonra yardıma ne gerek?
Ha, neyime vereceksin? Bana on bin vereceksin.
Hatay harap olduktan sonra yardıma gerek yok.
Sen bana annemi babamı veremedikten sonra sen o on bini al.
Hatay gitti.
Ben sana vereyim. on bin mi? Sen buraya gel bir kokla. Kokla burayı bir. Annem babam kokuyor burası. He? Sen bana on binden bahsediyorsun. Bir yıl içinde şehrimi düzeltecekmiş. Sen bana neler söylüyorsun ya? Sen nelerden bahsediyorsun bana? AFAD mı? Kızılay mı? Hiç mi yetiştiremedin adamlarını? Reklam mı sadece? Ne yaptın sen?
Ya sıfır, sıfır,
Ölümüme sebep kim olduysa hakkım haram olsun. Haram zıkkım olsun. Annemi babamı aldı.
Bak birisi kendi çabalarıyla cesedini almış yavrusunu. Burada battaniyesine sarmış bebesini.
on beş yaşında kızım takdirli öğrenciydi. Okul birincisiydi kızım. Üç aylık bebek gitti. on iki yaşındaki ölümü dirimi yok. Gelecekti.
Ben kepçe getirdim ya,
Yaşayacaktı kızım. Bugün ölüsünü bana veriyorlar. Parmak havada kalmış yavrumun. İmdat istemiş yavrum, soğukta ölmüş.
Günü geldiğinde
Şu anda tuttuğumuz defteri de açacağız. Savcılarımız bu tür insanlık dışı yöntemlerle sosyal kaos çıkarmaya tevessül edenleri belirleyip gereken işlemleri süratle yapıyor.